Herkese günaydın. Ee, kırk yedi yıllık arkadaşım Doktor Cumali Taktakoğlu, Özel Altınkoz Hastanesi'nin sahibinin yanındayım.
Günaydın.
Biliyorsunuz bayram dolayısıyla yirmi beş yıldır Kazakistan'da yaşayan abim Ali Bey'in ziyaretine gitmiştim. sekiz yıldır kendisini görmüyordum. Ramazan bayramında onun elini öpmeye gittim. Ramazan bayramında da Cumali e, beni ve onu aradı, bayramını kutladı. Bayramını kutlayınca abi dedi ki dur, bu senin kırk yedi yıllık arkadaşınsa sana Kazakistan iki tane, bir sana bir ona Kazakistan e, özel kıyafeti, yerel kıyafetinden alacağım dedi. Aldı, ben orada giydim ve video çektim. Şimdi bu kıyafeti de ben Cumali'ye sizin huzurunuza giydiriyorum. E, artık bu da Kazak Fahri hemşerisi oldu. Olacak şimdi oluyor, giyiyor. E, bu da kaftanı. Bu çok özel bir kıyafet ve Kazaklar bunu orada özel günlerinde falan da giyiyorlar. Ee, ve Cumali Bey'in de haberi yoktu. Ben ona şimdi sürpriz yaptım yani şimdi. Bir de şapkası var. Şapkasını da giydireyim. Bir dakika. Abim de bana sürpriz yapmıştı çünkü. Evet. Şimdi evet, bu Fahri, Kazakistan Fahri hemşerisi olmuş oldu. Ee, Cumali. Ee, arkadaşlığımızı, kırk yedi yıllık arkadaşlığımızı da abim e, perçinlemiş oldu. Bir bende var bu kıyafetten, Türkiye'de bir de Cumali'de var. İkimizde var şimdi yani şu anda. Ee, sen de bir iki bir şey söyle burada.
Yani e, Ali İpek'e çok teşekkür ediyorum. Onunla telefonla görüştük, mutlu oldum. Bana da hediye göndermiş. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Ben de Kazakistan e, hemşerisi olmuş oldum.
Evet. Herkese selam.
Sevgiler, selamlar.
Mutlu olmaya devam. Görüşmek üzere. Özel Altınkoz Hastanesi Doktor Hasan İpek, Doktor Cumali Taktakoğlu.
Fotoğraf.